Kimler geldi, kimler geçti.
Karşınızda Beyaz!
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. O bir ham çökelek. O bir Zennube. O bir Atilla Taş.
Atilla Taş'ın Beyaz gibi oynamasından korkmamak lazım. Korkulacak şey Beyaz'ın Atilla Taş gibi oynamasıdır.
Bana, gül bana, gel bana gel güzelim. Üzme beni sevgilim. Hep beraber. Zennube, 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 ah Zennube.
Demedim mi size? Aha buyurun işte. Hayır, Zennube şu dansı görse o dakika kaçacak zaten. Aman iyi ki ismimiz Zennube değil ve de kimse bizim için böyle dans etmiyor çok şükür. Serde gençlik var tabii. Beyaz o vakitler her vurduğu yerden ses getiriyor. Hayır, Atilla niye özenmiş bu olaya onu anlamadım.
Yani çok fazla bir şey. Evet Atilla hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hiç hayal eder miydin günün birinde ön tarafta beyaz ceketler, arka tarafta hiç tanımadığım adamlar bana eşlik edecekler. Seyirciler beni alkışlayacak, etraf sis olacak, bir yakışıklı bir çocuk beni sunacak diye. Hiç mesela günün birinde sahiden de hayal eder miydin? Deri ceketin içine bordo parlak bir şey giyeceğim diye mesela.
Ya
İşte o zamanlar haftanın rüküşü diye bir şey yoktu. Şovmenler böyle inceden uyarı verirlerdi sanatçıları.
bu ben içimden geldiği gibi dans ediyorum. Müzik bana ne hissettiriyorsa. Dansın okulunu falan kuruyorlar, bana komik geliyor.
Sen ama dans dersi alıyorsun.
Ama komik geldiği için dans dersi alıyorum. Komik olan her şeyi çok seviyorum.
Benim dansıma da benziyor. Benim yaptığım dansa da benziyor aslında. Hadi şey yapalım biraz.
Gösterir misin?
Biraz sana göstereyim. Önce biraz kenarda dur ve izle.
Vay arkadaş. Vay vay vay.
Ama
Benim ses tonum bugün biraz ben hafif ses tellerinde problem var. Ben sesimi Cem Özer'i <clears throat> oh be. Cem Özer'i dinlemediğim için o bana tiyatro dersi aldı sayemde.
hamlamışız biraz.
Dinlemedim onu. Öyle bir nasıl nefes darlığıyla başlıyor. İshale dönüyor sonra böyle gel.
Evet.
Bunu öğrenmemiz iyi oldu. Demek beyaz dans ederken etrafında bulunmamaya azami gayret göstereceğiz.
Atilla Taş'ın bugün sesinin kaç oktav olduğunu görmek için bizim bir cihazımız var. Doktordan aldık. Onun içine bağıracaksın ve kaç oktav olduğunu göreceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Bu sana aslında garip gelebilir. Yani tamam bir an bakınca ay egzoz gibi duruyor tamam ama yani ilk bakışta öyle duruyor ama değil.
Değil değil.
Bu İskoçların yerel çalgısı.
Beyaz Şov tarihinde unutulmaz anlardan biridir bu.
Bir şey oldu mu?
Hiç yorum yapmayayım. Yalnız dikkat edin, ip nerede kopmuş, olay nasıl başlamış, bana da bir haber verirseniz seviniriz.
Bir şey oldu mu var çarptık herhalde.
Yorumsuz izleyelim.
Yanlış çalıyor. Yanlış çalıyor.
Vallahi bir şuna bir seslen vallahi.
Verir misiniz? Buna yanlış çalıyorsun. Bu bir ork.
<laughs> Sen beni kandırı.
Şu şekilde. Hayır, hayır, hayır.
Ya cam kırıyormuşsun doğru mu? Vallahi Zennube klibinde var ya bir bağırıyor nasıl bof bof patlıyor yani.
Yok, onun bir. O bar değil, onları şeyle patlattılar.
Nerede bizim şeyler?
<laughs> Barut koydular onları.
3 oktanla 4 oktan arası bu bardakları patlatabiliyor. Bir hadi bakalım.
Ona mı üfleyeceğim, buna şey, ona mı söyleyeceğim, buna mı söyleyeceğim?
Güzelim ben sana seçenek verdim. İster buna üfle, ister buna üfle. Yani.
Şey yapalım. Sen tamam, onlar da boş. Sen ona üfle, ben buna üfleyeyim.
Ha?
He?
Sen daha bardaktan korkuyorsun koçum. Sen daha bardaktan kork.
Hayır.
Bak, bak nasıl korkuyor bak. Sen bu korkuyla bardak seni ezer geçer, senin haberin yok.
Bağırmak deyince şey anlıyorsunuz değil mi? Çok yüksek sesten. Bu çok düşük bir frekanslar çok güçlü oluyor.
Evet.
Sesimi duymayacaksınız ama bardak duyacak bunu.
Ancak şeyler anlıyor değil mi?
Şöyle yarasalar duyuyor bu.
Köpek, yarasalar.
Çok yüksek bir frekans, yani çok düşük bir frekans ve çok güçlü bir frekans.
Evet.
Bardağı çatlatacak, siz duymayacaksınız. Çünkü duysanız zaten kulaklarınız patlar arkadaşlar. Sırf.
Zaten şimdi aralarından ölen olursa bir iki yarasa.
Yani şimdi vampirler belli olacak aralarından.
Program...
Bakalım duyuyor mu?
Şimdi bittiniz siz, bittiniz.
Duyuyor. Hepinizi ben göreceğim şimdi.
Aranızdaki vampirleri temizliyoruz. Evet.
Hadi bakalım.
Lütfen bu deneme çok ciddi olduğu için ben buradaki arkadaşlardan rica ediyorum. Lütfen ses çıkartmasınlar.
Tamam.
Lütfen. Gerçekten çok ciddi. Kulaklarımız patlamasın. <clears throat>
Bunların üçünü yan yana kırabiliyor mu?
Kameraman bey lütfen yavaş. Arka arkaya bir mermi atacağız. Hepsini deler geçer zaten buradan.
Şimdi geçen hafta bizim mermer kırdı kafasıyla, öyle de yapabiliyor mu diye şey yaptım. Hadi bakalım.
<laughs> Lütfen, lütfen ne yapıyorsunuz? Ateşle oynuyorsunuz. Lütfen çok ciddiyim lütfen. Aha, arka ya.
Ya sen ne ciddiye almışsın bu işi koçum? Böyle yok ateşle oynuyorum, ateş bir şeyle biz de oynamıyoruz.
Ha, ciddiyim.
Hadi kıracaksan kır.
Abi olayın tehlikesi var.
Hayret bir şey, kimse değil.
Bunu da verdin elime şey tutuyor. Ne bir dakika ya.
Sana değil bana bana. Ya bağıracaksan bağır, hayret bir şey ya. Ya 2 saatimizi yedim bağıracaksın diye. Ya bağıracaksan bağır, hayret bir şey ya. Ya 2 saatimizi yedim bağıracaksın diye. Çekil oradan.
Bir şey söyleyeyim.
Çekil.
Tam, tam kırılıyordu be.
Bunu buraya koyayım, oturma sakın şimdi dur.
<laughs>
Bak şimdi bak. İzliyor musun beni?
Hadi.
İzliyor musun?
Yavaş yüzümüzü kapatalım patlasın.
Çekilin arkadaşlar size biraz. Çekil sen çekil. Kamerada istemiyorum. Bunu reklam olsun diye de yapmıyoruz. Çekilin şu an. Aman. Tamam mı arkadaşlar? Hazır mıyız? Bu kadar.
Ha.
Olayımız bu.
Ben ne? <laughs>
Olayımız bu. Hayret bir şey.
O zaman ya böyle bir şey olacağını söyleseydin en azından tehlikesiz bir yol. Oo! Oo!
Bana bak. Alo.
Alo, az önce vurdun zaten ben. Oy! Oy!
Bayanlar bay.